Babu men zara kavmen felem yuftir indahum. Bir topluluğu ziyaret edip de onların yanında orucunu bozmayan kişi diyor İmam Buhari. 1881 nolu hadis. Haddesena Muhammed ibnül Musenna. Bize Muhammed bin el-Müsenna anlattı. Kâle dedi ki, Haddeseni Halidun huve ibnül Harisi. Bana Halid anlattı. Kendisi Haris'in oğludur. Haddesena Humeydun. Bize Humeyd anlattı. An Enes'in radıyallahu anhu. O da Enes'ten. Allah kendisinden razı olsun. Dehalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi. Ala Ummi Süleym'in, Ümmü Süleym'in yanına geldi. Fe'etethu bitemrin. Ümmü Süleym kendisine bir miktar hurma getirdi. Ve semnin, ve biraz da yağ getirdi. Demek hurmayla yağ gidiyormuş. Balla yağ gibi bir şey yani. Biri tatlı, biri de yağ. Kâle, dedi ki Resulullah, A'idû semnekum fî sikâihi. Yağınızı kabına geri götürün. Ve temrakum fî vi'âihi. Hurmanızı da kabına geri koyun. Fe inni saimun. Çünkü ben oruçluyum. Sanıyorum İmam Buhari hadisin bu tarafını tuttu. Yani gittiği her yerde kendisine sunulan bir şeyi kırmamak için illaki oruç bozmuş değildir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kavmin yanına gidip de orucunu bozmayan kimse dediği Resulullah demek ki çoğunlukla öyledir. Bakınız burada Ümmü Süleym'in evinde önüne getirilmiş olanı geri çevirmiş, ben oruçluyum diye. Bunun da örneği böylece mevcut. ثُمَّ قَامَ اِلَى نَاحِيَةٍ مِنَ الْبَيْتِ. Sonra evin bir kenarına geçti. فَصَلَّى غَيْرَ الْمَكْتُوبَةِ. Farz olmayan bir namaz kıldı orada. Benim de size ikramım bu olsun, hanenizde namaz kılmış olayım gibi anlaşılır. فَدَعَا لِأُمِّ Süleym'in. Ümmü Süleym'e dua etti. وَأَهْلِ بَيْتِهَا ve onun hanesi halkına dua etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fekalet Ümmü Süleym'in. Ümmü Süleym de dedi ki, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inne li huvayssaten.
Bende sana özel bir şey var. Kale, dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ma hiye? Nedir o? Kalet, dedi ki Ümmü Süleym, hadimuke Enes'un, senin yardımcın Enes, hizmetçin olsun yani. Diyor ki فَمَا تَرَكَ خَيْرَ آخِرَةٍ وَلَا دُنْيَا. Resulullah ne ahiret ne de dünya hayrından hiçbir şey bırakmadı. İlla da'ali bihi. İlla ki benim için dua etti. Yani hem dünyalık hem ahiretlik dualarda bulundu. Kâle, dedi ki Allahümme rızıkhu mâlen ve veleden. Allah'ım ona mal ver, çoluk çocuk ver. Ve barik lehu fihi, ve onları onun için mübarek kıl. Fe inni, dolayısıyla şimdi ben, tabi bunu yıllar sonra anlatıyor. Lemin ekseril ensari malen. Ensar içerisinde, Medineliler içerisinde malı en çok olan kişiyim. Annesi fakir bir kadındı. Resulullah'a verecek bir şey bulamamıştı. Enes'ten gayrı. Şimdi Enes, ben Ensar'ın o yüzden en zenginiyim diyor. وَحَدَّثَتْنِي اِبْنَتِي Umeynetu. Kızım Umeyne bana anlattı ki diyor. Bunu yine Enes radıyallahu anh söylüyor. Ennehu dufina li sulbi, benim sulbümden makdeme Haccacın el Basra'ta, Haccac'ın Basra'ya geldiği seneye kadar benim sulbümden bid'an ve işrune mi'a.
Hatice'nin nereye geldi?
Haccac'ın Basra'ya
Yani Hazreti Hüseyin'in şeyi değil mi bu herhalde?
geldiği seneye kadar benim sulbümden bid'an ve işrune mi'a. Allah Allah. 120 küsür kişi defnedilmiş. Bu nasıl olur yani? Daha kendisi hayattayken
Belki torunların da
çocuklarından 120 küsür kişi ondan önce gitmiş. Tam kendisi çok yaşadı. 100'e yakın. Bir insan yüzü görse bile kendisinden önce 120 tane gönderir mi kendi sulbünden?
çocuk sözünde değil şey de var.
Bakmak lazım kaç tane çocuğu vardı, kaç tane hanımı.
Torunlarını da saymış olabilir mi hocam?
Torunlar da olsun.
Hocam o
Kaç kere evliydi acaba?
İşte tamam, kaç tane hanımı oldu?
Cariyeleri vardır.
Çocuklar da çok evlenecek ki şeyi artırsınlar.
Zengin ailenin çocuğu da tek evli olmaz. Yani onun vardır.
Baba çok zenginse.
Baba zengin, çocuklar Bir de 4 eşi üzerinden düşünmemek lazım.
Yani yine de
Herhalde bunların cariyeler üzerinden de çocukları var.
tabii milki yeminden de çocukları olur, doğru. Bu merak uyandırıyor. Biraz özel hayatına bakmak lazım. Tabii şey de olabilir. Hadislerde bu rivayette her zaman bu ihtimal vardır. Bir miktar böyle güçlendirme. Belli bir yani yarısı olur.
20.
Belki ondan da işte 20-30 olur. Bilmiyorum. Haddesena İbn Ebi Meryem'e, bize İbn Ebi Meryem anlattı.
Başka bir hadis mi?
Yok, aynı hadis içerisinde. Akbarana Yahya ibn Eyyub, bize Yahya bin Eyyub anlattı. Kâle dedi ki haddeseni Humeydun, bana Humeyd anlattı. Semi'a Enesen, kendisi Enes'ten duymuş radıyallahu anhu. O da anin Nebiyi sallallahu aleyhi ve selleme. İmam Buhari hadisin sonunda bir senet daha ekledi. Aynı hadisle ilgili. Bunun başlığı neydi? Bir kavmi ziyaret edip de yanlarında orucunu bozmayan kişi. Böylece okumuş olduk.
Hocam,
Aşağıda muhakkik de diyor ki لِسُلْبِ ey min veledi gayri ahfadi. Sulbüm demek yani oğullarımdan demektir. Torunlar dahil değildir.
Hocam Muşlu bir ağanın 44 çocuğu vardı. 4 tane hanımında da.
Ha?
Ama bu ölenler, bir de hayattakilerini düşün. 120 çocuk dese anlaşılır.
Ya hayatta 120 dese de biz ona razıyız da gidenlerin sayısı 120 deyince, fakat hanımları içinde hani biri çıktı sürekli düşük yaptıysa böyle ne bileyim orada sayı artabilir yani.
Ya hocam 40 senede 40 tane de olsa yani.
Değil mi? O da olmaz. Yine bak.
Dördü birden 40'ar tane yapsa 160 tane der zaten yani. 120'sini öldüyse şeyi cariyeleri saymaz.
Sahabeden bir kadının 60 çocuğu olduğunu okumuştum zamanında.
Tek kadının mı?
Mümkün değil.
Efendim?
Tek kadının mı?
Tek kadın.
Mümkün değil. İkiz ikiz doğursa gene olur.
Şeydeydi galiba. Meşahir Nisa mıydı?
Onları 9 aylık periyotlarla değil de böyle birer ikişer ayda olduysa bilmem.
9 ay değil hocam, periyot 15-16 aya çıkar.
Tabii yani.
Doğumdan sonraki bir dönemde de olmaz.
Evet.
Neyse sıradaki hadise bakalım.
Mümkün değil.
Doğru, bugün yani bugünkü dünyada da böyle ekstrem örnekler oluyor. Ekstrem örnek olması bakımından ama bu ekstremi de zorluyor bence. 1881. Sıradaki hadis, sıradaki bab başlığımız. Babu savmi min ahiri şehr. Şimdi konunun içerisinde Resulullah'ın duası vardı ya. Çok çocuk, çok mal. Artık bunu ne kadar güçlü sunsa, yani ravilerin buradaki şeyleri, hissiyatları. İşte 40 tane ise mesela diyelim, değil mi? Ya 40 tane falan canın da vardı zaten. Bu Enes'inki 60 herhalde. Yani orada bir miktar böyle bir takviye olabilir ve bu takviye birinci el, ikinci el dediğiniz zaman belli bir şeyi geçebilir.
Hocam bir de
Siz de kendinizde test edin. Anlatırken hep olduğundan daha güçlü anlatma ihtiyacı meylimiz vardır yani.
meylimiz var. Hocam bir de oğul.
Ya bir arabalar geldi, ben diyeyim 20, 30 mu, 40 mu ne bileyim. Yani belki 17 araba gelmiştir.
Kesretten kila.
Tabii. Ama 17'yi kolaylıkla 30-40 şeklinde tarif edebiliriz yani. İşte kaç kişi gelmişti sohbete? Vallahi vardı herhalde 150 kişi. Belki gerçekte 30-40 kişi olabilir yani. İyi bir mübalağacı bunu yapar. Ortalama bir mübalağacı işte 30-40 ise bunu vardı 50-50, 50-60 kişi diyebilir. Evet.
Hocam orada çocuk isterken çocuk mu dedi? Sanki
Malen ve veleden. Mal ve çocuk.
ha veleden. Değil mi?
Mal da istemiş, çocuk da.
Ben erkek
Ama diyor ki ne dünya ne ahiret hayrı bırakmadı. Hepsi için bana dua etti Resulullah.
çocuk gibi anladım sanki ama.
Peki sıradaki bab başlığımız Babu savmi min ahiri şehri. Tabi burada benzeri durumlarda hep şunu hatırlatmakta fayda oluyor. Çünkü bunu okuyan kimselerin aklına ya bizim talihsizliğimiz Resulullah'la karşılaşmamak mı? Biz de karşılaşaydık, biz de bir dua alaydık böyle çocuk yaştan. Hem dünyamız hem ahiretimiz mamur olaydı. Bizim işte duasız olduğu için şimdi patinaj yapıp duruyoruz gibi bir yaklaşım. Halbuki mesele öyle değildir. Resulullah'ın duası sallallahu aleyhi ve sellem bir tarafa, şahsın kendisinde de Allah Azze ve Celle'nin ona hem dünya güzelliklerini hem ahiret güzelliklerini ihsan edeceği koşullar yerli yerince oluşmuş demektir ki bu buluşmadan Allah Azze ve Celle hem onun duasını hem de bunun iyiliğini karşılıksız bırakmamış olur. Çünkü Allah Azze ve Celle bir düğümde çokça sebebi gelir, buluşturur. O düğümden çokça neticeye açar. Bir düğümdür ama yığınla sebep ve sonuç buluşur o düğümde. Siz sebeplerden birini tutunca Sanırsınız ki düğüm de bu sebep için var. Sonuçlardan da birini tutuyorsunuzdur. İşte bu düğüm bu ikisi için geçerli sanırsınız. Halbuki o düğümde Cenab-ı Hak gaybı bildiği için, her şeyi kontrol eden ve yöneten olduğu için o düğümde nicesini başka yine buluşturup ve sonuçlandırmıştır. Hz. İbrahim'in duasıdır kuşkusuz Kur'an'da var olan Cenab-ı Hakk'ın anlattığı وَبَعَثْ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُ عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. Onlara içlerinden bir Resul gönder. Onlara Allah'ın ayetlerini tilavet edecek. Ama sadece Hz. İbrahim'in duası değil, Resulullah'ın da ondan sonra Allah Azze ve Celle'nin risaletine uygun, onun ilminde bu risalete uygun bir kimse olması, kalitesi, ondan sonra bunların hepsi aynı düğümde buluşan şeylerdir. Birine indirgeyip yani adam o dua olmasaydı kalitesiz, kötü birisi olacaktı. Ama babası dua etti diye işte o da mecbur iyilerden oldu. Öyle olmaz. Allah Azze ve Celle çocuk baba çocuk için iyi bir salih evlat istediğinde halisane Cenab-ı Hak da duasını kabul ediyorsa Allah Azze ve Celle gaybı bildiği için, ilerisini bildiği için salih bir kimseyi onun neslinden gönderir. Yani iyi olacak. Allah Azze ve Celle'ye karşı korkulu, muttaki bir kimseyi, muttaki olacağını bildiği bir kimseyi sülbünden gönderir. O kimse yine Allah'tan korkar, sakınır, kendi tercihlerini yaşar. Dolayısıyla iyi bir kimse olur. Bu arada babasının da önceden olan duası yerine gelmiyor. Yani buluşturma dediğimiz bu gaybı bilmesi dolayısıyla buluşturuyor. Çünkü gaybı bilen sonraki aşamada buluşturur. Ne diyor Resulullah? وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Gaybı bilseydim o zaman hayrı ben toplardım. Yarın pazarda en ucuz mal nerede satılacak? Şunun bedeli 10 gün sonra nereye gelecek? Bunları bilirse adam o ne yapar? Ona göre adımını atar ve hep hayrı o toplar. Kimse onunla yarışamaz çünkü. Borsa falanca gün şuraya çıkacak. Tamam, şu hisseler fırlayacak. Bu bilgi altın değerinde. Kimsenin o hisselere ilgi göstermediği zaman da gider toplar ve o günü geldiğinde kendi menfaatiyle o hisselerin yükselmesini buluşturmuş olur. Gaybı bilmekle olur bunlar. Resulullah'a da Allah Azze ve Celle ayette öyle söyletiyor. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Gaybı bilsem o zaman hayrı ben toplardım. Bütün topları ben gole çevirirdim yani. Çünkü her şeyi biliyorum, koordinatları, ne, nerede olacak. Allah Azze ve Celle işte öyledir. Biliyor her şeyi, dolayısıyla istediği her şeyi istedikleriyle istediği yerde buluşturuyor. Bu adamın duası var ama bu hayırlı bir evlat olsun diye, ama bu da Hayırsız biri bunun neslinden olsa zoraki onu hayırlı hale getirmeye gerek yok. O zaman hayırlı olacak birini onun neslinden gönderir, ikisini buluşturmuş olur. Biz iki tanesini buluşturduk. Ben inanıyorum ki sayısız sebebi ve sayısız sonucu Cenab-ı Hak aynı yerde buluşturup neticeye vardırıyor. Bazen bilemezsiniz ya, beni mi Allah imtihan etmek için bu kadını verdi, yoksa şunu diye yığınla soru sorarsınız, hepsi de geçerli olabilir. Veya böyle bir çocuk bu lütuf, bu mazhariyet işte şundan ötürü mü olsun diye, bu mahalleye bu yüzden mi taşındık? Burada işte böyle bir güzel yakında cami var, çocuklar ilim öğrendiler, şöyle oldu, ben böyle arkadaşlar buldum. Yani sebep aradığınızda yığınla şeyle iliştirirsiniz çünkü pek çok şeye açılmıştır onun neticesi. Allah Azze ve Celle inanın her birini ayrı ayrı hesaplamıştır. Yok biz şunu düşünmüştük de diğerleri de ekstra geldi demez Allah Azze ve Celle. O çünkü vallahu bi kulli şeyin muhit. Her şeyi ihata etmiş olandır. Her şeyi ihata etmiş olandır. Onun her bir sahnedeki her şeyi özellikle ve bilinçlidir. Hiçbir şey dekorasyon değil orada.